Doğru bir yolculuğun olması bir genel beklentimiz. Ama bu çok düzlemsel bir grafikle de olacağını söylememiz mümkün değil. Ama şurasının altını çizmek istiyorum özellikle. Yani bilimin cevap veremeyeceği bazı soruları bir kere bilmemiz lazım. Nedir bu? Bir kere bilim olgular üzerine. Yani neden ve sonuç ilişkilerini evrendeki açıklamak üzerine kurgulanmış bir şey. Mesela bunun içinde ne yok? Ee, mesela hayatın amacı nedir sorusu bilim ona zaten kendisi cevap vereceği iddiasında değildir. Bu evrenin, dikkat edin, bu evrenin amacı nedir sorusu da bilimin içinde değildir. Hatta fizikle ilgili bazı konular üzerine konuştuğunuzda bile felsefenin alanına girersiniz. Mesela ne oluyor da bu doğa yasaları vardır sorusu da birçok kimse karıştırıyor burası. Yani fizik yasaları üzerine konuşuyor. Aslında bu da felsefenin sorusudur. Felsefe, teoloji gibi alanlara geçersiniz bunu sorduğunuz zaman. Ne oluyor da karşımıza doğan doğa yasaları var da kaos yok sorusunu sorduğunuzda yine felsefeye geçersiniz. Ne oluyor da mevcut şu anda keşfettiğimiz doğa yasalarına çok hassas bir ayar var. İnce şekilde ayarlanmış. O ayarda ufacık bir bozulma olsa canlının ortaya çıkamayacağı şekilde mükemmel bir ayar var. Ne oluyor da doğa yasaları bu şekilde bir insanlığı sebebiyet verecek şekilde parametrelerin seçilmesiyle oluşmuştur sorusunun cevabını yine bilimde bulamazsınız. Bunu sorunca felsefeye geçeriz. İnsan zihniyle ilgili şeyler, arzularımızla ilgili sorular, ahlakla ilgili sorular. Daha da ötesini söyleyeyim, burası aslında çok tartışılacak bir konu. Aklın kendisini bilim açıklayamaz. Mesela gayesel olmayla ilgili birçok şeyi, mantık yasalarını, matematik yasaları ne oluyor da evrende vardır tipi soruları da bilim açıklayamaz. Siz bunlar üzerine konuşmaya geldiğinizde aslında bilincin kendisini de e, bilim açıklayamaz.
O basbayağı felsefe olur.
E tabii ki yani bunlar çok geniş bir alan var. Siz felsefe veya teolojiye daha çok kayacağınız. Yani o yüzden yani CERN'de zaten kimsenin böyle bir iddiası yok da hani böyle bir kanı oluştu diye söylüyorum. Yoksa yani kimse sanmasın ki yani CERN'deki bazıları böyle bir iddiada bulunuyor. Yani e, bilimsel herhangi bir bulgunun, hatta bilimsel tüm bulguların birleşiminin bizim e, bilmemiz gereken, bizim meraklı olduğumuz, bizim önemsediğimiz soruların hepsinin cevabını vermesi mümkün değil. Örneğin hayatın anlamıyla ilgili soruyu düşünün. Ben niye burada varım şeklinde bir sorunun cevabını. Bu evrenin amacı nedir sorusunu düşünün.
Ama çok başka bir şey değil midir o? Yani bu CERN'den çok başka bir yerde değil midir?
Ama tabii şimdi demin ki e tabii ki ondan başka yerde, ben de onu söylemek istiyorum.
Hayatın anlamı nedir? Niye buradayım? Ne olacağım?
Şimdi demin ki ben dedim ya şöyle bir kanı var. Yani hayatın bütün gizemlerini bununla çözeceğiz şeklinde bir kanı var. O nedir? Bilimin bil, bilimsel bilgi bütün her alanı kuşatır şeklinde bir inançtan kaynaklanıyor diyor. Tabii ki bambaşka alanda olduğunu e, örneklendirmek için veriyorum bunları.